Ludmila e, yarın karakola gidip bu evliliğin sahte olduğunu ve aslında Şevkat'in senin kocan olmadığını söylediğinde buradaki oturma iznini iptal edecekler muhtemelen. Yani ülkene dönmek zorunda kalabilirsin.
Merak etme. Ben biliyordum bir gün böyle bir şey benim başıma gelecek.
Yani keşke bir şey yapabilseydik. Ama yani biz Şevkat'le evlenebilmek için o kadar çok uğraştık, o kadar çok şeyle mücadele ettik ki. Yani bunu yapmaya mecburuz.
Üzülme. Siz eline gelene kadar her şey yaptınız. Şimdi sıra bende.
Ya sormazsam çatlayacağım. Gecenin bu vakti hala makyajlısın, bakımlısın. Senin böyle makyajsız gezdiğin olmuyor mu hiç?
Aa, sen kafamı üşüttün. Olur mu böyle bir şey? Benim annem bile baba eli yatıyor, bakıyor adam uyudu. Sonra kalkıyor makyaj siliyor. Hmm, hiç böyle makyajsız yatmadı.
E sabah?
Sabah babam uyanmadan önce gidiyordu, yeniden makyaj yapıyordu. Öyle babam onu gördü. Hiç bakımsız görmedi.
Hmm. Vay be. Yani acaba nereden geliyor sizin bu ailecek makyaja bakımı olan takıntınız?
Çünkü güzel olmak insanı iyi hissettiriyor.
Ya evet haklısın ama bazen böyle salıvermek, bir şey yapmamak falan da insanı iyi hissettirir. Bak bir gün dene.
Deneyim ama öldükten sonra.
<laughs> Ee, ya ne yapalım? Çok uykum geldi benim. Sen ne durumdasın?
Ay ben de bekliyorum sen zaten ne zaman yatacaksın? Benim de uykum gözümden dökülüyor.
<laughs> Akıyor yani. Gözümden uyku akıyor denir ona.
Ha. En doğrusu biliyor musun ne denir? Ee, gidip uyumak. En doğrusu o olacak şimdi.
E, tamam hadi ben yastıkları yorganları getireyim.
Uyumalarını bekleyeceğiz. Siz arabada kalıp etrafı keseceksiniz. Biz Memo ile içeri girip kız alıp çıkacağız.
Heh, bana bakın, kıza en ufak bir zarar gelmesin. Yoksa var ya Rüstem abi bizi harcar ona göre.
Memo, oğlum kızı zaten biz alacağız, onlar değil.
He, doğru söylüyor.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çıktı. Çıktı çıktı. Taybars. Bak bak. Kız üst katta.
Ha, güzel. Tamam. Bütün ışıklar sönünce yarım saat daha bekler gireriz.
Vay be Esin. Ne badireler atlattık kız seninle. Bu Ludmila da sonuncusuydu. Yani tam maç bitti derken doksanıncı dakikada yedik gol ama uzatmalarda çevireceğiz maçı inşallah. Yarın emniyette bitecek bu iş. De benim zerre uykum yok, onu ne yapacağız ya? İki tane de uyku hapı içtim ama hiç yani bağımsız.
Yeter bu kadar beklediğimiz. Girelim artık.
Tamam.
Maskeni tak.
Abi hazırım ben. Benim lan benim, korkma Memo.
Gerizekalı. Bu ne oğlum?
Abi ne var ya, mis gibi kuru kafa maskesi işte. Hem gören tehlikeli olduğumuzu anlasın.
Lan salak. Amaç görünmemek değil zaten. Parlıyor oğlum bu. Git değiştir şunu.
E başka yok ki.
Yürü lan yürü. Allah'ın idiotu. Yürü.
Abi gel abi gel. Burası alçak. Yok abi. Bak benim cüzdan burada.
Cüzdanı bu salak. Maymuncuk.
Abi bir şey merak ediyorum. Sen bunu kapıyı açıyorsun ya. Niye bunu kapıcık değil de maymuncuk diyorlar?
İkiniz de iyi insanlarsınız. Ama ben memlekete dönmem. Benim burada kalmam gerekiyor. Mecburum. Evli kalmam gerekiyor. O yüzden kaçmalıyım. Şevkat uyumamış. Kapıdan çıkamam ben.
Gelen giden var mı?
Yok abi. Kimse duymadı galiba.
Ya oğlum sen ne uyuyorsun ya? Ulan bir derilmeden ayakta dur lan.
Abi kapıyı açıyorsun. Niye söylemiyorsun açtığını?
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Abi aynada bir anda kuru kafa görünce korktum. Ne yapayım?
Biri duyduysa yemin ederim öldürürüm seni.
Duymamıştır.
Git etrafı kolaçan et. Bak bakayım buradan. Tamam tamam hadi. Hep sende zaten.
Abi kız içeride uyuyor.
O zaman, o zaman Lütfi de bu tarafta. Hadi gel onu paketleyelim bir an önce çıkalım. Tamam hadi.
Şişt. Dikkat et. Eğer zarar verirsek ikimiz de ölmüş demektir.
Tamam. Sen baş tarafına geç, ben ayak tarafına geçiyorum.
Tamam Memo. Hadi. Bir, iki, üç. Kız kaçmış oğlum.
Kaçmış.
Kaçmış.
Hadi koş.
Koş, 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 koş.
Abi kız buradan kaçmış.
Buradan mı kaçmış? Koş, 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 koş.
Ah, abi ne yapacağız? Rüstem abinin yanına eli boş gidersek var ya, yemin ediyorum Rüstem abi bizi duvara çiviler.
Yolda giderken lokum yaptırır götürürüz. Öldük oğlum biz. Hadi bir an önce gidelim, cezamızı çekelim.
Abi bence hiç gitmeyelim Rüstem abinin yanına. Bak arabayla buradan Meksika sınırına geçtik mi gerisi kolay. Yırttık demektir.
Yürü lan. Nereden buldunuz lan bunu?
Abi dışarı çıktığını gördük. Paketleyip aldık arabaya.
Oğlum adamsınız lan siz. Adamsınız vallahi. Ölümden aldınız lan bizi.
Yeter bu kadar mavra, gidelim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.